Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen seçim sandığından komutan setini almaya çalışacağız. Ee, çok fazla U C'miz yok ama idare etmeye çalışın. Bizim de bütçemiz bu kadar yetiyor. Önce şu günün ilklerini bir vuralım. Sonra seçim sandığına geçelim. Komutan setini alsak yeterli aslında bizim için. Şurada vardı bir tane de günün ilki. Günlüklerinden veriyor arkadaşlar. Daha önceki videolarıma bakarsanız görürsünüz. Ben çok şanslı değilim ama hadi açalım. Nerede abi? Bulamadım. Şurada gördüm. Şimdi ilk başta bir teklimizi vuralım. Arabayı da verse hiç fena olmaz aslında. Geçli bir tane onlu mu vursam? yüz seksen U C'ymiş zaten. Bir tane geçli onlu vurayım. Boş. Bu ne abi? Hepsini gümüş <laughs> parçacık verdi. Geçsiz onlu vuralım. Ben daha geçli denemem bu arada. Arkadaşlar videoya bir like atıp abone olursanız da çok sevinirim. Altlık verdi, güzel. on tane parça verdi, o da güzel. Gümüş. Hadi ya bari krevi at. Millete çok kolay veriyor. Ben deneyince bana hiçbir şey vermiyor. Ben anlamadım ya. Ben mi şanssızım, hesap mı şanssız anlamadım gitti valla. Yok abi gene bir şey vermedi. Tekli deneyeceğim. Bitirelim şunu. Sonra sandığı açacağız. Şöyle geç yapayım. Gümüşten başka bir şey verdiği yok. Şimdi sandıkları bir açalım. Burası zaten boş. Şuradan krevi, komutanı, komutanın şapkasını da, bu yaz üstünü, saçı. Saç da güzel bu arada. Başka ne ekleyelim abi? Zorunlu mu ekletiyor? Zorunlu ekletiyor. İki tane daha eklememiz lazım. Şunla şunu ekleyeyim bari. Tamamla dedim. Hadi bakalım. Tüm sandığı aç diyeceğiz. Komutanın altını verdi. Güzel. Elimiz boş çıkmadık en azından. Burada rastgele sallayalım. Şimdi abi bizim bir de e, şeyimiz var. Kırmızı amblemimiz vardı. Onu da alalım. beş tane de materyalimiz varmış bu arada. Silah da yükseltiriz arkadaşlar bu videoda. Buradan günün ilkini açayım. Haftanın ilkini belki verir, belli mi olur? Abi gördüğünüz gibi on tane var. Buradan ne alacağız? Buradan birçok güzel set aldım zaten ben. Silahların hepsinin daha iyisi var bende.
Buz diyarı olabilir ama yetmiyor. Kusursuz, kusursuz tetikçi setini mi alsam? Bence güzel duruyor ya. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. Bu da hayırlı olsun bize. Bir de beş tane materyalimiz var. Silah yükseltelim ama boyamız yetecek mi bilmiyorum. Şuradan bir tane kuponumuz var. <laughs> Buz diyarı alır mıyız? Alırsak ne gülerim ama. Yok abi. Nerede abi bizim ma- materyaller? Buradan boya alırsak belki yetebilir. yedi yüz paramız var arkadaşlar. Kaç tane alabiliyoruz? on dört tane aldık. Bir tane de B P ile mi alabiliyoruz? Aynen, bir tane de onunla alabiliyoruz. on beş tane etti. Kaç tane boyamız oldu? altmış bir. M K'yı yükselteceğim arkadaşlar. Kaç istiyor? Yetmiyor ki arkadaşlar. Materyalimiz yetiyor ama diğeri yetmiyor. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olursanız sevinirim.